Yapmayalım.
Tamam. Şimdi kızımla birlikte resim yapacağız.
Komşu. Hayır, komşu diyeceğim.
Tamam komşu.
Ben de
Görmüyorum.
şunu.
Birkaç gündür tüm ülke Soysalan ailesindeki skandala kilitlenmiş durumda. Yıllardır kayıp olan Yaman Ali Soysalan'ın dayısı Caner Soysalan tarafından kaçırıldığı ortaya çıktı.
Ne çiziyor olabilirim? Hadi kızım hadi.
Sana bakalım yapacağım.
Kim önce bitirecek?
Ben bitireceğim. Ama tavşan gibi oldu.
Bir şey olmaz. Şu an ben de görmeden çiziyorum. Kamera elimde ya. Neye benzedi? Hem köpüşe benzedi biraz. <laughs>
Anne boyayacağım.
Tamam.
Kim önce bitirecek? Komşu hadi bakayım.
Yaman Ali Soysalan'ın yıllar önce tutulduğu komşu evdeyiz.
Aferin kızıma.
İlker Sualp tüm aramalara rağmen henüz bulunamadı.
Seninkinin aynısını yapıyorum.
Aferin.
Dur olmuyor. Yeşilini kullanayım. Hayır, boyayacağım bunları da.
Tamam, boyamama gerek yok.
Aile üyelerinin ortaya çıkan bu acı gerçekle nasıl yüzleşecekleri merak konusuyken Soysalan malikanesinde ise hala bir ölüm sessizliği var.
Ben kazanacağım. Onları da boyayacağım.
Soysalan ailesi henüz bir basın açıklaması yapmadı.
Anne dur.
Caner Soysalan ve İlker Sualp'in birlikte gerçekleştirdiği bu kaçırma olayının detayları henüz net değil.
Bu da dizi.
Olayın ortaya çıkmasıyla birlikte intihar ettiği sanılan Caner Soysalan'ın cenazesi toprağa
Bir şeye benzedi mi çocuklar?
Daha olmadı.
verilirken suç ortağı olduğu
Daha bitmedi.
Tamam, sen bitirene kadar şu...
düşünülen İlker Sualp ise
Ama sen hemen bitiriyorsun. Ama
Pek bir şeye benzemedi ama.
sıra sıra yapmıyor. Ne?
Bitti mi seninki anneciğim?
Aa.
Sıkılıyor Lina. Gidiyor geliyor bana sarıyor. Ne yapalım? Evcilik oyunları oynuyoruz. Resim boyuyoruz. Doktorculuk oynuyoruz.
Çünkü o evcilik.
Biz de Lina ile böyle.
Benimki bitmedi.
Bir şeye benzemedi benimki ama.
Ama daha çizeceğim.
Tamam hadi.
Daha çizeceğim.
Ne duruyorsunuz orada? İnseniz aşağı. Hadi çocuklar. Hadi. Teşekkür ederim Osman.
Saçın giriyor. Lina'nın saçı böyleyken çizdim. Hem kamera vardı hem saçı. İdare ettik işte.
Ama kesiyorduk değil mi?
Evet.
Kesiyorduk. Hem dün ben bıcı bıcı yaptım. Bir de keserken saçımı kesiyordum.
Bitti mi?
Yok. Bak.
Şuraya bir tane çam yapayım dedim.
Bakarak yapmak yok. Bakarak yapmak yok.
Bakarak yapmıyorum anneciğim.
Ama ben kime baktım?
Ben resmimi bitirdim. Şeyi. Biraz renk katıyorum.
Anne, iki tane gözünü yapmamışsın.
Hı. Neyin gözünü?
Yüzünü boyamamışsın.
Kimi kimin?
Bu sahibinin.
Benimki böyle kalsın. Sahibim çok korkunç olmuş.
<laughs>
Böyle kalsın sahibi.
Benimki de korkunç. Anne, anne bak.
Hı.
Bak sahibime.
Evet.
<laughs>
Evet çocuklar, Lina ile yaptığımız resimler.
Anne benimki bitmedi. Benimki bitmedi.
Bu benim.
Caner'le
Sen de kendine kendi ismini yaz. Karışmasın.
hiçbir zaman bağ kuramadım.
Ama saçın giriyor saçın.
Benimki çok güzel oldu.
Bakayım Lina'nınkini.
Bak.
Wow, çok güzel Lina'nınki de. Dur ismini de yazalım.
Çok güzel oldu benimki.
Heh.
Ama benimki daha bitmedi.
Bitti bitti tamam.
Ya benimki bitmedi.
Çocuklar yorumlar kısmını açıksa yazabilirsiniz.
Benimki bitmedi. Benimki bitmedi. Benimki bitmedi. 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 Bitmedi.
Ben bilmek istemedim. O da beni bilmek istemedi.
Bitmedi. İşte bu tavuk.
Bu tavuk. O da tavukmuş.
Tavuk. Gözlerini de yapayım da.
Bu sahibi. Zeytin kırdım, tırnaklarım mahvolmuş. Bu kedi. Bu ne? Tavukmuş.
Tavuk.
Ben de yeşillik çiçek falan yaptım.
Tavuğun gözü. Tavuğunun gözünü de yapayım.